Yavuz Selim, saçların güzel mi?
Hı hı.
Hangi renk? Saçların ne renk?
Güzel.
Ne renk?
Pis.
Pis. <laughs> Peki bu dişlerin nasıl?
Güzel.
Düz mü?
Hı hı.
Bana bir şarkı söyler misin?
İki ekmek aldım. Ebedi diyorum. Büyük bir büyük bir küçük bir bir
<laughs> Şaşırdın ama. Sen çünkü çok pissin.
Aa.
Pissin. Pissin. Çok çirkinsin.
Ne ne?
Çünkü çok çirkinsin.
Niye? Niye?
<laughs> Bilmem, çok çirkinsin.
Neden?
Bilmiyorum. Bana bir şarkı söyle, tamam mı?
İki ekmek aldım.
Başka şarkı, başka şarkı.
Ebedi.
Kafam senden bile güzel, onu söyle.
Kafam büyük büyük güzel. Kızım de doğrusu soruyorsun da kesimin de uyusun. Kafam bir güzel.
İşte bu çocuk tarz. Yavuz Selim, bak seni kucağımı kafana koparttım.
Neden? Bakayım.
<laughs>
Kesimin de doğrusun soruyorsun da bir güzel. <coughs>